Bugün 17 Kasım. 17 Kasım özel bir gün arkadaşlar. Bir gün öncesinde çok özel bir ismi Dar Beka'ya uğurladık. Üstad Sezai Karakoç. Rahmetle minnetle anıyoruz. Diyarbakır'ımızın bağrından çıkmış çok özel bir sima. Yüreğinde aşkı, yüreğinde sevgiyi taşımakla kalmıyor. Bütün bir zemine nakşediyor. Yaşadığı süre içerisinde hep bunu yapmış. Muazzez bir isim olmuş. Bir muazzezin peşinden gitmiş, çok muazzez, çok aziz bir isim olmuş. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Rahmetle, minnetle hep anacağız ve şiirleriyle beslendik. Nesirleriyle zihnimiz, zihin haritamız çok şekil aldı. Bundan sonra da aynen böyle devam edecektir. Faniyiz hepimiz, hepimiz göçeceğiz. Mühim olan arkada özel bir isim bırakabilmektir. Özel isim bırakan, bu ülkenin bağrına ismini çok altın harflerle yazdıran bir sima olmuştur. Biz de ölünceye kadar, yani terki dünya edinceye kadar efendim Sezai Karakoç'u hep yüreğimizde taşıyacağız. Hep zihnimizde, hep belleğimizde o olacak, onun ifadeleri, onun kayıtları olacak. Tekraren rahmetle, minnetle anıyorum ve kelimelere letafet giydiren bu ismin bir takım efendim siyaset zemininde bulunanlara da örnek olmasını hususen diliyorum. Çünkü o Diriliş Partisi'nin aynı zamanda genel başkanıydı. Yani siyasetin de içerisindeydi. O latif haliyle, o güzel haliyle örnek olmuştu. Numuneyi timsal biriydi. Keşke birileri de bu işten örnek alsalar. Muhalif cenahta mütemadiyen karşı tarafa iftira atan, efendim yalanla, dolanla yol almaya çalışanlara da örnek olsun istiyorum. Arkadaşlar şu anda malumunuz grup toplantımız var. Grup toplantısı başlarken Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda hitap ediyorlar. Başlarken bir seçim yaptık biz. Daha önce grup başkanımız olan Naci Bostancı Bey, Profesör Doktor, efendim bir başka vazife aldığı için bıraktı. Bir özel isim İsmet Yılmaz, yiğido bir isim, yeni grup başkanımız oldu. Naci Bostancı başkanımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Her hali öğretendi, her hali örnekti. Onun aktarımından, anlatımından muhalefette olanlar da istifade ediyorlardı. Kendi dilleriyle bunu ikrar ediyorlardı. Dolayısıyla mührünü vurmuş bir isimdir Naci Bostancı başkanımız. Kendisini hep örnek alacağız, hep yüreğimizde taşıyacağız. Yeni vazifesi hayır uğur getirsin diyoruz. Bu arada İsmet Yılmaz Bakanımıza da yeni vazifesinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ben. Ondan da çok şey öğreneceğiz. Ben biliyorum. Kendisi hakikaten meclis başkanlığı da yaptı malumunuz. Çok sayıda bakanlıklar yaptı. Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Daha önce Milli Eğitim Bakanlığı yaptı. Her vazifeyi hakkıyla yerine getirmiş bir örnek ak isimdir. Grup başkanlığımız da bu şekilde yapacaktır. Ben Cenab-ı Hak'tan her iki isme de başarı diliyorum. Muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Arkadaşlar aynı zamanda şu anda Ticaret Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Plan Bütçe Komisyonu olarak. Bakanımız daha önce bizim grup başkan vekilimizdi. Ticaret Bakanı olduktan sonra grup başkan vekilliğindeki başarısını oraya da yansıttı. Malumunuz Ticaret Bakanlığı Bakanı olduktan sonra ihracattaki gelişmeleri çok an be an aktaran bir hali var. Bütçede de bunları anlattı. 215 milyar dolarlık bir hacme ulaştığımızın altını çizdi. Büyüme rakamlarını anlattı ve önümüzdeki zaman diliminin çok daha berrak, çok daha billur olacağını anlattı ve yüreklere ferahlık verdi. İnşallah Ticaret Bakanlığı bütçemiz ülkemize hayır uğur getirecek. Ticaret zemini çok daha özel bir hal alacak. Bütçenin şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve arkadaşlar biz bunları yaparken her zaman söylüyorum, sıradan işler yapmıyoruz. Ezbere, efendim günübirlik düşünerek adım attığımız yok. Her bir attığımız adım mutlaka ama mutlaka bilgiye dayalı, bilime dayalı, Türkiye gerçeklerine dayalı, dünya hakikatlerine dayalı olarak atılıyor. Bakın arkadaşlar bugün 17 Kasım. Hususen bir not düşüyorum. 17 Kasım'da iki tane denk gelmiş efendim hadise var. Biri nedir? 17 Kasım 1913'te Panama kanalı açılmış. 17 Kasım 1913'te Panama. 17 Kasım 1869'da neresi açılmış arkadaşlar? Süveyş kanalı açılmış. Şimdi ülkemizde tartışılan nedir? Kanal İstanbul değil mi? Bunlarla eş anlamlı, eş değerli. Biz ülkemiz mesafe alsın diye efendim adım atarken Kanal İstanbul'la ilgili ülkemizi büyükelçilere jurnallayan bir muhalefet anlayışı var. Bir genel başkan var, CHP Genel Başkanı. Efendim bu tek başına bir tarif için ya da bir tenkit için yeterli mi? Elbette yeterli, genel başkandır bu. Ancak yetmez diyenlere de şunu söyleyeyim. Biden'a bu ülkeyi şikayet eden CHP'nin genel başkan baş danışmanı vardı değil mi? Mandacı anlayış diyoruz ya biz, mandacı anlayış. Bakın son günlerde bir başka isim çıktı. CHP'li bir isim. Ne diyor? Diyor ki biz NATO üyesiyiz, biz Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz ama bu ikisi de samimi değiller diyor. Eğer samimi olsalar NATO ve Avrupa Birliği Türkiye'ye müdahale ederlerdi geçtiğimiz 10 yıl içerisinde.
CHP'li milletvekili yapmış bir isim bunu söylüyor. Mandacı kafa dediğimiz bu arkadaşlar. Ülkesine müdahaleyi arzu eden bir siyasetçi olabilir mi? Ve karşısında programı yapan kadın, AK Parti'ye muhalifliği herkesin efendim dilinde olan bir kadın, o bile şaşkınlığını gizleyemiyor. Nasıl müdahale edecek diyor. Yani NATO'nun Türkiye'ye müdahalesini bekleyen, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye müdahalesini bekleyen bir muhalefet anlayışı. Burada siyaset yapıyoruz bunlarla arkadaşlar. Ve buna rağmen mesafe alıyoruz. Bakın Türkiye'yi milletler camiasında zirve noktalara taşıyoruz. Bunlara rağmen yapıyoruz biz. Mandacı anlayış dediğimiz tam da budur. Allah bunlara fırsat vermesin. Fırsat ellerine geçse samimi söylüyorum ki arkadaşlar, Türkiye'nin bütün kazanımları berhava olur. Ve ben altın çizerek söylüyorum. Bunlarla müttefik olanlar, ittifak ettiğini söyleyenler lütfen şu resimlere bir baksınlar. Kiminle ittifak ediyorlar? Kiminle birlikte siyaset yapacaklar? Burada özellikle buna bir vurgu yapıyorum arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlarım, 17 Kasım'ın Erzurum için de çok özel anlamı var. 17 Kasım 1958'de, yani bundan tam 63 yıl önce ülkemizin eğitim zemininde çok zirvelerde olan bir kurumumuz ilk dersini verdi. Neresi bu? Atatürk Üniversitesi. 63 yıldır o gün bugün eğitime katkı sunan bir kurum burası. Burayı kim açmış? Rahmetli Atatürk'ün direktifiyle, yani şu mecliste yaptığı konuşmayla ve zemine koyduğu direktifle sonrasında rahmetli Başbakan Adnan Menderes'in, efendim o günün Milli Eğitim Bakanı'nın ve o gün burada vazife yapan milletvekillerinin kanunun arkasında durmasıyla kurumsallaştı. 1958 yılında da ilk dersi verdi. İftihar ediyoruz. Atatürk Üniversitemiz üniversiteler kuran üniversite pozisyonu almıştır. Şimdi de çok hususi yetiştirdiği isimlerle ülkemize katkı sunuyor. Ülkemizin her sahasında Atatürk Üniversitesi'nin mezunlarının vazife yaptığını görüyoruz. Şu mecliste de onlarca milletvekili var. Çok sayıda bakan bünyesinden çıkmış. Bundan sonra da inşallah bu hal devam edecek. Ve tabii arkadaşlar bizim bunu söylerken Erzurum bir eğitim kenti haline geldi. Hep altını çiziyorum. Biz efendim sağlık kenti olmuşuz, kış turizmi odağında turizm kenti olmuşuz. Bundan altını çizmişiz her seferinde ama aynı zamanda da eğitim kenti pozisyonu almışız. Nasıl olmuş? İkinci bir devlet üniversitesi daha açmışız biz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu yönüyle de minnettarız.
ETÜ'nün, Erzurum Teknik Üniversitesi'nin açılışına ön ayak olmuş. Onun sayesinde, onun direktifleriyle, onun riyasetiyle yeni bir üniversite daha açılmış Erzurum'a. Oradan da çok sayıda nitelikli elemanlar yetişiyor. Orada da çok vasıflı efendim öğretim üyeleri var. Onlara da minnettarız. Her iki üniversitemize kim katkı sunmuşsa bugüne kadar vazife yapan efendim rektörlerimize hepsine ama hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Ve yine 17 Kasım'ın tedavi ettirdiği, çağrıştırdığı bir başka şey var arkadaşlar. Yürek yakan bir şey. Ermeni terör örgütlerinden birisi 17 Kasım terör örgütüydü biliyorsunuz. İsmini bugünden almıştı. Ve çok sayıda diplomatımızın kanında parmağı vardır bu örgütün. Bu imansızların, bu vicdansızların. Onları da şehit ettiklerini rahmetle, minnetle anıyorum. Ve Ermeni terörünün içerisinde bulunan ya da Ermeni terörüne hem bulunanları hem de onlara müşfik yaklaşanları, onları hoş görenleri de lanetle burada anıyorum ve kayda geçiyorum arkadaşlar. Bugünlük bununla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım. Yoksa teşekkür ediyorum arkadaşlar.